Hepinize tekrardan selamlar, merhabalar arkadaşlar, ben Can. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün Roblox'ta Broken Bones oynayacağız ve kemiklerimizi kırmaya çalışacağız. Sizi fazla bekletmeden videomuza geçelim. Anam. Anam. Oh. Anam. Ay yerim kırıldı. Anam. Oh. Anam. Ay 34 kemiğim kırılmış. Anam. Anam her yerim acıdı. Anam durabilir miyim? Anam. Ay, yuvarlanıyorum. Ay anam anam anam. Ben neredeyim? Anam anam anam. İşsel bölgelere gittik. Anam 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 anam. 61 kemiğim kırılmış. Yuh. Oh. 61 kemiğim kırılmış. Sıfır. Bir saniye, ben niye kalkamıyorum? Auf. 61 kemiğim kırılmış ya. Anam anam anam. Çıkalım işte gene. Ben yeni üst katta doğdum arkadaşlar. Farklı yerlerden de deneyeceğiz ama bir kere daha atlayacağım. Oh, ay pardon. Anam. Uyuh. Anam. Anam. Ay yerim kırıldı. Anam anam anam. Balon niye çalışmıyor? Anam. Her yerim kırıldı. Anam anam anam. Oy. Anam anam anam. Düştük. Ay öldüm gene. Kayaya çarptım. Ay kafam. Abi tutsana kafamı ya. Şşş. Hadi kafamı tutsana. Şşş. Kafamı tutsana la. Ya ne kadar hainsiniz ya. Şimdi arkadaşlar bu üstel katlardan müthiş bir yer biliyorum. Oradan şimdi çıkıp atlayacağız. Buranın da üstüne çıkacağız arkadaşlar. Buranın üstüne kayıyor kayıyor. Anam. Anam. Ne oluyor? Lan nereye gidiyorum? Anam her yer kayıyor. Ay ay anam. Nereye gidiyorum? Lan ben nereye gidiyorum? Anam. 60 kemiğim, 67 kemiğim kırıldı. Anam anam anam. <laughs> 70 kemiğim kırılmış arkadaşlar. Ben de bunu daha çok yükselteceğim bir kere. Anam bacaklarımın yarısı röntgen çekilmişmiş. Az değil ha. Arkadaşlar şimdi de buradan atlamayı tekrardan atlayacağız ve şöyle atlayacağız. Hop. Anam. Oh. Anam. Ay.
Ben iyi değilim galiba arkadaşlar. Anam kollarım, bacaklarım, her yerim, ayaklarım, her yerim gitmiş. Şimdi ben oradan çıkacağım şimdi. Ben şuraya çıkmak istiyorum. Anam. Oh. Ben niye varan bu yere düştüm şimdi? Anam anam. Nereye gidiyoruz? Ah. Abi 32 kemiğim kırıldı. Anam anam nereye gidiyor? Hala gidiyor. Dur dur lütfen. Yavaş anam. Oh. Anam. Ay. Of. Ay. Ay dursana. Anam. Ay oradan da mı? Anam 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 anam. Dursana dur. Anam. Ya biraz yavaş. Anam bombaya sakın oraya çarpma. Oh. Anam. Ah. Her yerim kırıldı ya. Her yerim kırıldı. 55 kemiğim kırıldı ya. Ya abicim bak. Bir yer buldum ama şuradan atlamasam mı acaba? Oh, ya ben niye böyle yaptım da bu düşüyorum böyle. Anam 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 yuvarlanıyor. Başım döndü. Dur dur. Yavaşla yavaşla. Yavaş yavaş gidelim arkadaşım. Dur dur. Anam ah. Ağaca çarptım. Her yerime her yere çarptım ya. Yavaş. Oy. Anam. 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 Dur. Anam. Anam nereye gidiyoruz? Anam anam anam. Oh. Anam anam nereye? Yavaş yavaş. Anam. Oh. Oh. Anam. Bir de kayaya çarptım. Dur şöyle bir durayım. Ah. Ay bir yatayım ya. Biraz dinleneyim. Arkadaşlar siz ben dinlenirken videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Abicim niye her düşümde böyle 44 kemik kuruluyor ama benim niye canım acıyor bu kadar? Abi böyle haksızlık olmaz ya. Arkadaşım be sen de bir oradan atla. Ya bir bok olmuyor ya. Anam. Ne oluyor bana? Anam anam çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Arkadaşım sadece bir şey olmadı. Anam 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 anam. Sen düşmedin ben kaldım. Oo, oh, anam. Bomba patladı. Anam anam anam. Sana bir şey olmadı, ben düştüm ya. Böyle haksızlık ya. Ama bir şey olmuyor, ben düşüyorum. Yok arkadaşlar. Oğlum sen korkuyor musun ya? Şş, oğlum bir gel ya. Ya bir şey yapmayacağım, bir gel, bir şey soracağım. Lan Ronaldo suyu dur dur. Ronaldo abi dursana. Ronaldo abi ne yapıyorsun? Alo. Ronaldo abi nereye gidiyorsun? Messi abi ne yapıyorsun? Anam. Ronaldo abi neden öyle yaptın anladım ya. Beni mi kışkırttın ya? Anam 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 anam. Oh. Anam anam anam. Ağaca mı çarpacağız? Oh. Anam.
Hayır, durmak istiyorum abicim. 18 kemik kırıldı zaten benim. Ne oldu abi ya? Ne yapıyorsun böyle? 18 kemiğim kırıldı şimdi. Her yerim sapasağlam. Yok abicim, ben inat ettim, kimseye karışmayacağım. Kimsenin hani girmeyeceğim. Ben şimdi kendi kendime atlayacağım. Ah, o bombaya doğru mu gitseydim? O yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam. Yoksa oralarda hayır hayır oğlum. Oh anam anam anam. Oh bombayı patlattım. Anam anam anam. Oh. Ah, ne oluyor anam? Oy. Anam. Ay. 36 kemiğim kırmış. O kadar kemik mi var la? O kadar kemik mi var? Ya her yerim, bacaklarım, her yerim kırılmış. Kimse yok mu ya burada? Şimdi bir teknik bulmam lazım. Buradan düşünce bir anda bir bok olmuyorsa buradan düşersem ne olur acaba? Anam. Lan düşmem lazım. Yavaş. Oy. Tam istediğim gibi ama çok kötü acıtıyor. Anam anam anam. Oy, ağacı yapacağız. Oh. Yani teknik işe yaramadı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Teknik işe yaramadı galiba. Lan yaramış. Anam anam anam. Oh anam. Lan çok işe yaramış. Anam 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 anam. Çok sert bir çıkış oğlum. Oy. Ay, bombaya doğru gitme, bombaya doğru gitme. Anam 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 anam. Anam buraya buradan mı düşeceğim? Anam anam yavaş. Anam her yerim kırılacak. Anam ay, ateşler çıkmış. Yavaş da dur dur. Anam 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 anam. Ay aman taşa da çarpamadım. Aman. Gidiyorum. Anam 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 anam. Anam. Oh. Ayağım niye ters duruyor la benim? Ayağım niye ters? Niye ayağım niye yan dönmüş? Kaç kemiğim kırıldı benim? 57 kemiğim kırılmış, az değil ya. Anam. Heh kanka ne yapıyorsun kanka? Niye kendini yere attı şimdi? Ya iyisin yani. İyiyim abi, iyiyim ya. Bir şeyim yok. Anam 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 anam. Anam.
Abi tuvalet nerede?
Ya nereden bileyim ben tuvaleti? Şu an zamanı mı ya? Ya ben de... Hem de tuvaletimi gel tutuyorum zaten. Pardon arkadaşlar, geldi birdenbire. Anam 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 anam. Oh. Anam. Oh. Ya osurum geldi, yemin ediyorum. Anam anam. Oh. 35 kemiğim kırıldı ya. Kafamda dönen şey ne benim? Bunu da hiç düşünmedik.
Şimdi arkadaşlar ben burayı hiç sevmedim. Bir de şuralardan falan da çıkmayı deneyeceğim. Abi sen ne yapıyorsun be, upuzunsun. Bakayım. Cevap da vermiyor. Utanmaz bir gelsene. Ne yapayım burada be? Ağzına sokmuş onu, hava atıyor. Abi bir dur. Ne yaşıyorsun? Ya abicim bir dur be. Yok ben oradan atlamam. Ben biraz daha yükseğe çıkmam lazım. Şuraya çıksam mı? Yok çıkamıyoruz. Şuralardan bir çıkalım da. Anam. Şuradan çıkamıyor muyum? Anam. Anam ters diye gidiyorum. Anam anam anam. Yine aynı şekil. Anam 44-49 şeklinde gidiyorum. Anam her yerim kırılmaya başladı. 56 kemik mi var bende? Au. Hayır hayır. Buraya iyice kaçmaya başladım. Anam. Oy. Oh. Hayır bombaya doğru gidiyorum. Anam bombaya mı çarpacağım yoksa? Hayır ben bombaya doğru gidiyorum. Ay. Anam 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 anam. Yuvarlanıyorum yuvarlanıyorum. Anam anam. Böyle böyle mi gidecektim yere? Anam. Oh. Ay. Ben niye öyle bir düşüş yaşadım ya? Böyle bir şey mi adalet ya? Önce düşüş yaşadık. Bir videoyu beğenmediysen yuh. Arkadaşlar buradan ben de son kez atlıyorum. Anam. Oy. Anam çok kötü düşüyorum. Anam. Yavaş yavaş yavaş. Oh anam. Anam. Çok kötü çok kötü. Hayır çarptım. Aa. Ne oldu şimdi? Ne oluyor? Durdu. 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 Durmamış. Durmamış. Anam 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 anam. Çok kötü düşüyorum. Çok kötü düşüyorum. Anam çok hızlı, başım döndü. Başım döndü. Vallahi başım döndü. Bitti galiba. Bitti. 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 Anam bombaya çarpamadım anam. Önce düşüş yaşadım la. 15 kemiğim bir kırılmış. Anam. Ben çok yoruldum. Çok kötü oldu. Neyse. Bonus atlayış yapıyorum size arkadaşlar. Ama şu bombaya doğru. Bana niye bir şey olmuyor oğlum? Anam! Çok kötü. Anam! Can Hava Yolları'na hoş geldiniz. Oh! Anam anam anam. Çok kötü. Bombaya niye çarptım bu kadar? Anam anam. Yavaş. Anam. Ben bombaya gidiyorum. Oh. Anam. Anam. Ay 61 kemiğim gitmiş. Hayır acıdı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Siz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.